Cumhuriyet'in ilk yıllarında Atatürk önderliğinde hukuk, eğitim ve toplumsal yaşam baştan aşağı değişiyordu. Kadınlar bu büyük devrimin en önemli taşıyıcılarındandı. üç Nisan bin dokuz yüz otuz, onların siyasete ilk adım attığı gündü. üç Nisan günü mecliste kabul edilen bin beş yüz seksen sayılı Belediye Kanunu'nun yirmi üçüncü maddesinde seçme hakkı için yalnızca Türk olmak ve on sekiz yaşını doldurmuş olmak şartı vardı. Cinsiyet ayrımı yapılmadı. Böylece kadınlar belediye seçimlerinde seçme ve seçilme hakkı kazandı. Afet İnan, Ankara Türk Ocağı'nda kadınlar için genel oy konulu konferansta. Hanımlar, efendiler, seçim hakkındır, vazifendir. Kadınlara seçim hakkı verilmesi milli hakimiyetin ifadesidir şeklinde konuştu. Ama basında farklı sesler yükseldi. Cumhuriyet Gazetesi, Karın Belediye Meclisi'ne azı olmuş karikatürüyle bu hakkı hicvetti. Başka bir karikatürde kadınların bu hakkı alacak olması bu şekilde alaya alındı. on bir Nisan'da Kadınlar Birliği, "Bu hak senin, bu şeref senin, bu zafer senindir" sloganıyla bir miting düzenledi. Ama katılım azdı. Mitingdekilerin çoğunluğu erkekti. Abidin Daver ertesi gün yazdı. Bir kadın bayramına İstanbul'da sadece otuz kırk hanım katıldı. Eğer moda defilesi olsaydı meydan dolup taşardı. Kadınlar ilk kez yirmi Ekim'e kadar süren belediye seçimlerinde oy kullandı. İzmir'de Cumhuriyet Halk Fırkası adayları Hasene Nalan ve Benal Nevzat, İstanbul'da Latife Bekir, Seniye İsmail, Ayşe Remzi, Rana Sani ve Nakiye Elgün belediye meclislerine seçildi. Artvin'in Yusufeli ilçesinde Sadiye Ardahan seçilen ilk kadın belediye başkanı oldu. Ayrıca seçimlerde Serbest Cumhuriyet Fırkası da kadın adaylar gösterdi. Nezihe Muhittin, Suat Derviş, Makbule Atadan. Bağımsız aday olarak da Sabiha Sertel yarışa katıldı. yirmi altı Ekim bin dokuz yüz otuz üçte köy kanununda yapılan değişiklik ile kadınlara köy muhtarlığı hakkı tanındı. Aydın'ın Demirdere köyünde Gülesin yaklaşık beş yüz oy alarak muhtar seçildi. beş Aralık bin dokuz yüz otuz dörtte kadınlara milletvekili seçme ve seçilme hakkı verildi. iki yüz elli sekiz milletvekilinin tamamı kabul oyu verdi. sekiz Şubat bin dokuz yüz otuz beş seçimlerinde on sekiz kadın milletvekili meclise girdi. üç Nisan bin dokuz yüz otuz yalnızca bir kanun değişikliği değildi. Eşit yurttaşlık yolunda atılan dev bir adımdı. O gün açılan kapı, Türkiye'yi birçok Batı ülkesinden önce kadın haklarında öncü yaptı.